Hepimiz huzuru ve mutluluğu isteriz. Ancak nasıl mutlu ve huzurlu olacağımızı çoğu kez bilemeyiz. Bazen zenginlikte, bazen lüks yaşamda ararız. Ancak gerçekten huzurlu olmak o gibi lüks yaşama ulaşmakla olmuyor. Çünkü insanoğlu doyumsuzdur, elindekilerle yetinmez, daha fazlasını ister. Bu da huzursuzluğa yol açar. Gerçek huzura ulaşmak, kendi normal sıradan gördüğümüz hayatı ne kadar müthiş bir yaşam olduğunu kavramakla oluşur. Bunu da kendi durumunuzdan daha düşük kişilerle sohbet ederek onların nasıl küçük şeylerle mutlu olup şükrettiğini görerek anlarız. Aynı zamanda sağlık bakımından sizden daha hasta yahut ölümle pençeleşen hastaları ziyaret ederek onların durumuyla kendi durumunuzu kıyaslayarak kendi halinize şükretmenize vesile olabilirsiniz. Ve son olarak mezarda olan yakınlarınızı ziyaret ederek ve şu an yaşadığınızı bilerek ve bir gün oraya gideceğinizi idrak ederek yaşamanız kendi halinize olan şükrünüzü arttıracak ve istediğiniz huzur ve mutluluğun nasıl kendiliğinden arttığını göreceksiniz.